Merhaba arkadaşlar, bugün özel bir video. İletişim Sosyolojisi ders notları ve içinde örnek sorular var. Hangi siteden aldığımı doküman içinde belirtiyorum. Bir de arkadaşlar ders kitabını nasıl bilgisayarınıza indirip arama yapabileceğinizi göstereceğim. Çoğunuz biliyorsunuzdur belki ama bilmeyenler için yapıyorum. Bu sınavla ilgili genelde bildiğiniz ama yine de hatırlatmakta fayda gördüğüm birkaç tüyodan da bahsedeceğim. İşte başlıyoruz. Arkadaşlar online sınav, evet, defter, kitap serbest oluyor. Bir avantajdır ama yine de dikkat etmemiz gereken şeyler var. Her sınavda olduğu gibi online sınavda zaman yine çok önemli. Zamanı iyi kullanmak lazım. Özellikle de soruya geri dönemiyorsunuz. Dolayısıyla bir soruda takılıp durmamanız lazım. Çünkü geriye kaç soru var onu hesaba, kalan zamanı hesaba katmak zorundasınız. Bunları özellikle vurgulamak isterim. Açıklamalarda belirttiğim benim hazırladığım ders notları indirip onları önceden bir göz gezdirmeniz faydalı olur. Böylelikle bir soru geldiğinde hangi üniteye ait olduğunu önden görebilirsiniz. Yoksa ilgili başlığı aramadan bile bulsanız zorluk yaşayabilirsiniz. Konu hangi ünitenin altındaysa doğrudan oraya erişmek daha faydalı olabilir ya da aramada o ünitenin altındaki kelimelere dikkat etmek daha faydalı olabilir. Sorular var burada. 66 taneydi sanırım. 66 tane soru. Bunlara bakmanız faydalı. Ben böyle bir içindekiler kısmı hazırladım. İçindekiler kısmına tıklayaraktan ilgili başlığa ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi sınavdan önce mutlaka hızlıca bir göz gezdirmeniz size avantaj sağlar zaman açısından. Bu gerek ders notlarının kendisi olsun, gerek benim verdiğim ders notları olsun. İçinde Ctrl F yaparak içinde belli metinler arayabilirsiniz. Örnek vereceğim biraz sonra bu slayttan sonra. Mümkünse bilgisayar kullanın arkadaşlar. Tablette ve cep telefonunda arama yapmak, işlem yapmak, soruları görmek bence daha zor. İmkanınız varsa ve zorlayabiliyorsanız bilgisayar kullanma imkanını zorlayınız lütfen. Açıklamadaki dosyanın linkini zaten video açıklamasında da vereceğim. Buraya da yazmış bulundum. Başarılar diliyorum hepinize. Şunu özellikle belirtmek istiyorum ki veri tabanı ve programlama ile ilgili sorularınız varsa mail atabilirsiniz. Ben geçen sene almıştım. Bu sene onları özellikle ayrıca hazırlamadım. Ama şu üniteyi anlatın deseniz zaten zaman da yok. Anlatmam da çok mümkün değil. Ama soruları mümkün olduğunca mailde ya da mümkün olursa bilmiyorum bu sınavlar ne zaman bir video hazırlayarak yanıtlamaya çalışabilirim. Tabii söz veremiyorum maalesef. Kendinize iyi bakın. Bu kısımda size ders kitabını nasıl PDF'e çevirirsiniz onu göstereceğim. Belki biliyorsunuzdur ve üzerinde nasıl arama yapılır. Şimdi normalde burada ünitelere gidip her birini sağ tıklayıp yeni sekmede aç yapıp ya da yeni pencerede aç yapıp üzerlerinde arama yapabilirsiniz ama hangi ünitede olduğunu bilmiyorsanız bu uzun zaman alacaktır. Dolayısıyla size tavsiyem, burada kitap var en üstte. Kitaba gelin, görüntüleye basın. Sonra yazıcınız olmasına gerek yok. Yazdır tuşuna basabilirsiniz. Yazdır tuşuna bastığınızda arkadaşlar şurada bakın Hedef benim yazıcı var ama sizde yazıcı yoksa bile şunun gözükmesi lazım. PDF olarak kaydet. Bütün sayfaları seçin. Daha fazla ayarda üst bilgiler ve alt bilgiler, arka plan grafikleri, onları da seçtikten sonra kaydet tuşuna bastığınızda dosya olarak nereye oluşturacağını size söyler. Bilgisayarınızda hangi konuma kaydetmek istiyorsanız oranın bilgisini vererekten oraya kaydedip PDF dosyanızı açabilirsiniz. Ben PDF dosyamı buraya kaydetmiştim arkadaşlar bu isimle. Sizin isimle de kaydedebiliyorsunuz. Açtığınızda bakın dosya karşıma geldi. Şuradan biraz küçülteyim dosyayı. Mesela Weber diye bir adamdan bahsediyor diyelim. Ctrl S tuşuna basaraktan Weber yazdığınızda ve Weber geçen yerleri söyler. Soruyla ilgili yer ya da belki de belli bir şey vardır. Kitle medya, işte grup iletişimi, işte mesaj vesaire. Tabi iletişim gibi böyle iletişim sosyolojisinde çok geçen kelimeleri seçmeyin ama anahtar kelimeler bulmaya çalışın. Bu anahtar kelimelerin geçtiği yerleri bulup sorunun cevabına daha hızlı ulaşmayı deneyin. Benim hazırlandığım bu dokümanda da arkadaşlar mesela şuradan bakalım, iletişim türleri tıkladığınızda iletişim türlerinin olduğu sayfaya hızlıca gelebilirsiniz. Ben başlıkları böyle koyu yapmaya çalıştım. Dikkat çekmesi gereken yerleri, iletişimin diğer öğeleri nelerdir vesaire, gürültü türleri nedir? Bu şekilde maddelendirmelerle daha anlaşılır yapmaya çalıştım. O yüzden ama mutlaka öncesinde bir göz gezdirmeniz faydalı olur. Onlara bakabilirsiniz. En sonunda da arkadaşlar lolonolo.com sitesinden aldım. Daha önce çıkmış olduğu söylenen vize sorularını cevaplarıyla birlikte yayınlamışlar sağ olsunlar, 66 tane. Onlara sınav öncesi bakmanız fayda sağlayacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum.